Evet, Ayşegül arka camın köşesine bu beyaz dubayı ayarladı. Direksiyonunu tam sağa topladı. Geri vitesimizi aldı. Debriyajını kavrama noktasına getirdi. Arka camın köşesinde, sol köşesinde beyaz dubayı kaybetti. Direksiyonu tam sola topladı. Evet, yine debriyajını kavrama noktasına ayarladı. Yavaş yavaş geriye geliyor. Evet, çok güzel. Harika bir giriş yaptı Ayşegül. Teşekkür ediyoruz. Tekrar çıkalım. Evet, Ünalan sürücü kursu hafta sonunki sınav için çalışmalara devam. Evet. Çok güzel. Ünalan sürücü kursu çalışıyor.